Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün kanal ve hesap hakkında birkaç gelişmeden bahsedeceğim. Sürekli arkadaş eklemek isteyenler oluyordu. Kulübe katılmak isteyenler oluyordu. Öncelikle hesabımı göstereyim şöyle arkadaş eklemek isteyenler için. Kare kodum bu şekilde arkadaşlar. Eklemek isteyen olursa buradan gelen istekleri kabul edeceğim. Kulübe gelmek isteyenler için de yeni kulüp kuracağım. Şöyle kulüp oluştur diyorum. Kulüp adını oluşturayım. Dev destan şeklinde bir kulüp oluşturacağım. Rozet değiştirebiliyor muyuz? Nasıl bir rozet koysam? Şöyle bir rozet koyalım turuncu renkte. Açıklamaya da şöyle açıklamayı da oluşturalım. 1000 kupa sınırını koyarak kulübü oluşturuyorum arkadaşlar. Şu aile dostunu açmam mı gerekiyor, kapamam mı gerekiyor bilmiyorum ama olmazsa tekrardan oluştururuz. Kulüp bu şekilde arkadaşlar. Kulübe gelmek isteyenler için kulüp etiketi, katılım vesaire açık gözüküyor. İsteyenler buradan kulübe katılabilir. Şöyle ismimi de kulübe göre değiştireceğim arkadaşlar. Kulübün ilk harflerini, Dev Destan'ın ilk harflerini koyup peşine ismimi yazacağım. Oyun nickini yazmayacağım. Şöyle tekrar yazayım. İsmimi de bu şekilde değiştirdim. Kare kod değiştiyse buradan yeni kare koda bakın arkadaşlar. Kare kod bu şekilde. İsim kodum bu şekilde. Eklemek isteyenler için de ismim bu şekilde. Bu arada kanal ismini de bu şekilde değiştirebilirim. Yani kanal ismi de ileride DD Emre şeklinde olabilir. Bilginiz dahilinde olsun. Arkadaş eklemek isteyenler ve kulübe katılmak isteyenler için bir videoydu. Bu arada 211 abone olmuşuz. Abone olan herkese teşekkür ederim. Ekrana efsane videolar çıkacak. Onları da izleyebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.